İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener 28 Mayıs Cumhurbaşkanlığı ikinci tur seçimleri için çalışmalarına İstanbul'da devam edeceğini söylemişti son bir haftada ve bu doğrultuda dün Bakırköy'de halkla buluşmuştu. Bugün de yine İstanbul'un başka bir ilçesi olan Kadıköy'de Bağdat Caddesi'nde yine halkla buluştu, halka seslendi. Ardından bir kafede gençlerle buluştu ve sohbet etti.
Evet, öncelikle İstanbul bir Türkiye'nin her yerinden gelen insanların yaşadığı bir şehir. Akrabalarınızı arayın, hangi şehirdeyse o şehirde. Dostlarınızı, arkadaşlarınızı, yeğenlerinizi, halalarınızı, teyzelerinizi, amcalarınızı, yengelerinizi arayın ve sandığa götürün. O sandıkta Sayın Kılıçdaroğlu'na oy vermelerini sağlayın. Gönüllerine girin, gönüllerini alın. Ve 13. Cumhurbaşkanı olarak Sayın Kılıçdaroğlu'nun seçilmesini sağlayın. Gençler, bu ülkede bu seçimi kaybettiğiniz takdirde yaşayamayacaksınız. Kadınlar, bu ülkede yaşayamayacaksınız, nefes alamayacaksınız. Dolayısıyla bakın, meclis yasama Cumhur İttifakı'nın, yürütmeyi Millet İttifakı'nın adayı Sayın Kılıçdaroğlu aldığında denge ve denetleme mekanizmaları devreye girer. Parlamenter sisteme bu defa hep beraber AK Parti'de dahil olmak üzere cümbür cemaat parlamenter sisteme geçeriz. Dolayısıyla bu ülke tekrar kuruluş kuruluş ayaklarına geri döner. Sen oğlum. Ben Yıldız Teknik Üniversitesi'nde sanat yönetimi. Ay benim eski okulum. Ne kadar ben orada hocalık yaptım.
Ne kadar güzel. Keşke benim hocam olsaydı.
Evet, İnkılap tarihi hocasıydım. Evet. Sen? Gerçek yerli mi? Bir alkış alalım.
Umudumuzu hiçbir zaman kaybetmiyoruz. Zaten ilk önce umutlar ölür. O yüzden gençler olarak özellikle çok ümitliyiz. Her şey çok güzel olacak. Öyle umuyoruz. Çünkü vatanımızı, milletimizi seviyoruz ve burada durmak istiyoruz.
Her şeyimizi aldılar, umudumuzu alamazlar. Yine gideceğim, yine oyumu kullanacağım. Yine destekleyeceğim. Çevremdekileri ikna etmeye çalışacağım. Elimden gelen her şeyi yapacağım kazanmak için.
Ya aslında ilk seçimde umutluyduk tabii. Genel olarak tüm gençler olarak. Şimdi biraz umudumuz kırıldı. Ama kırılmaması için uğraşıyoruz. İnşallah başarırlar, inşallah haksız çıkarım. Çok istiyorum artık bir değişim olmasını.
Umudu kaybetmemek gerekiyor. Yani bize atamız böyle öğretti. Biz Atatürk'ten böyle öğrendik.
O yüzden yani başarabileceğimizi düşünüyorum.